4 madde var. İstediğimiz şeyleri kendimize nasıl getiriyorumuzun çok hızlı bir tarafı var. Bununla çok intikamlar alabilirsiniz arkadaşlar. Şu anlattığım 4 maddeyle. Ben intikamları bununla alıyorum ara ara. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bu bilinçaltı falan bunları artık çok iyi bildiğiniz için onların ayrıntısına girmedim. Onları biliyorsunuz değil mi? Bilinçaltında ne varsa o olduğunu, bilinçaltının bir eşsiz okyanus olduğunu ya da işte bir bilinçaltı gerçekle hayali ayırt edemediği falan bunları biliyorsunuz. Bunlara girmiyorum. Ama basitçe şöyle söyleyeyim. Birinci hamle bir. Niyet yazın arkadaşlar. Niyet. Bir şeye ulaşmak istiyorsak birincisi niyetleniyoruz. Niyet ettim Allah rızası için. Sabah namazını kılmaya diye niyet edersem şimdi akşam namazını kılmış olur muyum? Olmazsın. Niyetin neyse o verilecek sana. Şimdi birincisi niyet. Yani neden niyet? Çünkü arkadaşlar bizler şöyle hedef belirliyoruz. Ya da dua ediyoruz ya. Dua ne arkadaşlar? Sen çaresiz kaldığın yerde duaya başvuruyorsun değil mi? Ya buna benim gücüm yetmiyor ya Rabbi sen ver diyorsun. İşte hastayım, iyileşemiyorum. Sen diyor. Öyle değil mi? Dua o bizde daha güçlü birisinden daha güçlü bir etki bekliyoruz. Niyet şöyle ya da hedef belirliyorsun. Hedef belirlediğin zaman ne diyorsun? O bende yok. Bilinçaltı açısından değerlendiriyorum. Bir şey hedef belirlediğin zaman kendi içinden diyorsun ki o bende yok. Niyetlendiğin zaman bu şu demektir. Sen bir okyanusta dalga olduğunu düşün. Hani evren bir enerji ya. Bu enerjide ufak bir dalgayız arkadaşlar biz her birimiz. Bir dalgayız ya. Sen niyetlendiğin zaman tüm okyanusun diğer dalgaları sana hizmet ediyor. Sen sahile çıkasın diye. Ama diğer dalgalar sana hizmet ederken kendi dalgalarını da bozmuyor ha. Yani biz bir şey niyetleniyoruz arkadaşlar. Tüm evren, tüm dostlarımız, tüm arkadaşlar bizim emrimize seferber oluyor. Ama onlar da kendi hayaline doğru yürüyor. Anlatabildim mi? Şimdi niyetlenmek ne demek? Şöyle arkadaşlar biz şimdi eşsiz güçlü olduğumuzu biliyoruz ya. Biliyoruz değil mi? Artık bu konuda hemfikir miyiz? Artık gücüm var. Frekansını nasıl ayarlayacağım falan biliyorum. İki söz söyleyeyim. Bir, NLP varsayımlarından birisinde diyor ki bir insan bir şey istiyorsa potansiyeli var, yoksa isteyemez. Ha ben istediğime göre demek ki potansiyelim var biliyorum. Bu bir bilim. Diğeri de dini bir terminolojiden diyor ki Allah vermek istemeseydi istemeyi vermezdi. Bunu da biliyorum. Ha demek ki bu güçteyim ben. O zaman niyetleniyorum. Bak istemiyorum, niyetleniyorum. Aradaki farkı iyi anlayın arkadaşlar. Şimdi çay mı alalım, kahve mi alalım? Şimdi ben çay mı alayım, kahve mi alayım derken içimden ne geçiyor? Bunun her ikisini de alacak gücüm var benim. Öyle değil mi? O zaman sen diyorsun ki ben çay almaya karar verdim. Ya da kahve almaya karar verdim.
O zaman şöyle yapalım. Ayda 100 bin mi kazanalım, 300 bin mi kazanalım? Neye karar verelim? Çünkü iki alternatif var, 300 dediler. Ya 100 mü 80 mi desem 100 diyecektik. Karar veriyoruz arkadaşlar. Hedef koymuyoruz. Karar verdik. Bir, yani niyetlenmekle karar vermek aynı şey yani. Hani yani ben o kadar eminim ki. Şimdi arkadaşlar mesela yarın kamp bitecek ya, nereye gidelim? Samsun'a mı gidelim, Konya'ya mı gidelim? Karar veriyorsun. Sonra gittin otogardan bilet aldın. Samsun'a bilet aldın ya. Şüphen var mı Samsun'a gidelim diye? Yok ki artık. Yani bizim niyetimiz arkadaşlar bizim... Yani arkadaşlar buradaki espri şu. Neye inanırsan onu yaşarsın. Bilim adamları diyor ki inanç kendisini gerçekleştiren kehanettir. Ama inandığım bir şey niye gerçek oluyor belli değil. Bilemiyorlar bunu. Mesela şimdi plasebo etkisini biliyorsunuz değil mi? Şimdi sen bir ilaç alıyorsun. O ilaç değil şeker ama o ilacın etkisini gösteriyor. Öyle değil mi? Tersinden düşünün bir de. Sen bir şey iyi olacak diye aldığında o düşünceden dolayı iyileşiyorsan kötü şey düşündüğün zaman da kötüleşmez misin? Anladık mı arkadaşlar? Şimdi birincisinde niyetlendik. Niyetlerimizi yazdık arkadaşlar. Sonra ikinci adıma geçiyoruz. İkinci adım da şu. Evren nerede? Evren bizim içimizde değil mi? Şimdi <clears throat> ne diyor bu kişisel gelişimciler? Evrene gönderiyorum, evren geliyor. Evrene Lan ne evrene gönderiyor? Evren içimde. Bak evren benim içimde. Dolayısıyla ben bir yere göndermiyorum. Benim kendi içimi ikna etmem lazım. İkinci madde şu. Neden ben o lüks cipe bineyim? Niye hak ediyorum ki bunu? Sonra kendi kendini ikna etmen lazım. Ben o işte o gün o 3 Kasım'da bunları yazmıştım arkadaşlar bilgisayara. Halen yazılı duruyor. Neden ben çok para kazanmalıyım? Niye ki? Çünkü ben iyi bir kişisel gelişimciyim, çünkü iyi bir yazarım, çünkü iyi bir insanım, çünkü gayretliyim, çünkü devamlı çalışıyorum gibi kendi kendimi ikna ettim. O sırada zımbırtı insanları da düşünüyordum. Bu zibidi bunu yapıyorsa o zaman ben daha fazla yapamam. Ya, kendini ikna etmen lazım. Anladınız arkadaşlar? Burası çok önemli. Başkası değil, kendim ikna olmalıyım. Ben niye ayda 100.000 kazanayım ki? Sen de cevap veriyorsun. İşte şu adam kazanıyor da ben niye kazanmayayım? Çünkü daha gayretliyim. Sen ikna olduğun zaman olay kolay. Çünkü evren nerede? İçimde. Ben onu ikna ediyorum. Yani kendim kendimi ikna etmem lazım. Üçüncü madde. Güzel gidiyor mu arkadaşlar? Bunlar çok büyük şifreler ha. Şu an kuantum eğitim alanlar da kızıyor. Bize parayla verdiğini burada. Fethi abla kızmıyorsun değil mi? Az kızıyorsun.
Üçüncüsü şu arkadaşlar. Şimdi biz evrenin bir parçasıyız. Değil mi? Yani okyanustaki bir damla gibi bir parçayız. Okyanustaki bir damla okyanusa karşı çıksa ne olur? Yerle bir olur ya. Ya da bir ağaçtaki bir yaprak ağaca karşı çıksa ne olur? Kendi kendini der, değil mi? Yani biz de doğal hayatın parçası olduğumuz için arkadaşlar doğal hayata karşı gelen kişi sadece kendisini yok eder. Şimdi doğal bir akış var, değil mi? Rüzgar var, yağmur var. Niye yağmur yağıyor? Bununla bir şey çözemezsin. Şimdi şöyle düşünebilir miyiz? Vücudumda hücreler var, değil mi? Bu vücuda evren gibi düşünebilir miyiz? Bu beden evren. Bu evrende de vücudunda böyle atomlar, elektron, hücreler var, değil mi? Bu hücreler hepsi birden bu vücuda hizmet etmiyor mu? Peki midedeki hücre, kalpteki hücreyle tartışıyor mu? Sen kalpten tarafsın, sen bizim tarikattan değilsin, hayırdır falan ne diyor mu? O hepsi birbirini destekliyor, değil mi? Hiç birbiriyle kavga etmiyor, birbirini destekliyor. Birbiriyle kavga edeni hasta olmuş diyoruz. Hücreler kavga ediyor sırada. Ya düşün ki parmağımda sıkıntı var. Kangren olmuş. Ne yapıyoruz? Kesiyoruz. Niye? Bütünün faydası için parçayı kesiyoruz. Dolayısıyla benim niyetlerim bütüne zarar veriyorsa devre dışı atılırsın. Üçüncü madde şu. Benim bu niyetlerimin bütüne ne faydası var? Anneme, babama, komşuma, devletime, topluma, arkadaşlarıma ne faydası olur bu niyetlerimin? Bu dört madde var ya arkadaşlar. Şu an dördüncüye geliyorum. Emin olun bu dört madde bir aylık kampa falan bedel. Bunu tam anlatabilirsem bu bence her şeyden değerli. Çünkü ben buna şöyle diyorum arkadaşlar. Sana öyle bir şey öğreteyim ki o bir şeyde her şeyi öğren. İşte bu öyle bir şey arkadaşlar, bu dört madde. Bir şeyde her şeyin olduğu bir şey. O da bu son maddede her şey var. Yani ben böyle bir durumda olursam eşim rahat eder, çocuklarım rahat eder, abim mutlu olur, arkadaşlarım mutlu olur. Benim başarıma beraber beni sevenler mutlu olur. Ve ben topluma zarar verecek bir insan değilim. Daima toplumun faydasına çalışacak bir insanım. Ben rahat edince o insana daha fazla fayda sağlamış olurum gibi maddeler yazdım. Yani ama bazen bir şey olsun isteriz arkadaşlar. Biz buraya vicdan diyoruz bakın. Bazen çok büyük bir kazanç elde ederiz ama deriz ki ya vicdanım rahat değil. Çünkü senin kazancını birileri zarar görmüştür. Ya birisinin zarar görmemesi lazım bizim yaptığımızdan dolayı. Anlatabildim mi hocam? Yani sizi ayda 100 bin kazandınız ama o sırada sen 100 bin kazanınca komşum rezil oldu. Olmuyor o zaman. Onu istemeyin diyor. Onu istersen sistem seni devre dışı bırakır. Doğal hayat yani. Dördüncü madde arkadaşlar. Bu dördüncü madde şu. Bir şeyi öğrendiğinde her şeyi öğreneceğim bir şey bu.
Bir şeyi öğrendiğinde her şeyi öğreneceğin bir şey. Öyle bir şey öğreniyoruz ki şimdi bununla her şeyi öğrenebileceğiz. Her şeyi öğreneceğin bir şey. Ney bu? Hazır mı herkes? Söylüyorum. Boşluk. Niyetini belirledin. Diğer iki maddeyi de yazdın. Sonra şimdi olayı boşluğa bırakman lazım. Çünkü biliyorsunuz tüm yaratım boşluktan yaratılıyor. Dün ben size bir şey düşünün dedim ya. Siz düşündünüz ya, nereden aldınız o düşünceyi? Boşluktan aldık. Şu an bu odada boş yer olmasa nerede durabiliriz? Yaratım boşluktan dolayı yaratılıyor. Dolayısıyla neye ihtiyacım var şimdi? Şimdi Gülcihan Hanım'ın yaptığını yapmaya ihtiyacım var. Bir meditatif duruma geçeceğim. Kendimi o niyetleri yazdım ya, şimdi boşluğa bırakmam lazım kendimi. Çünkü yaratım için boşluk oluşması lazım. Videomuzu beğenip beğen butonuna bastığınız için, bundan sonra gelecek olağanüstü videolar için abone ol butonuna bastığınız için ve bizi Facebook'tan, Twitter'dan, Instagram'dan takip ettiğiniz için sizlere minnettarım güzel dostlarım. Sevgiyle kalın. Hatta aşk ile kalın.